Onlara yem verdin mi?
Nerede ya?
Ne nerede? Ay.
Bunları yemledim oğlum. Baba yavruya baktı.
Merhaba dostlar, nasılsınız?
Ya nereye alıştırıyor bu yabani kuşları ya?
İyi misiniz? Bizden size selamlar, sevgiler, saygılar.
Arabanın içinden git git arabanın içinden.
Bu hasta kuşumuz.
Bunları getir bu tarafa.
Tamam, kedi saldırır diye gidiyorum ben de.
Hepsini kaldır oradakileri.
Kaldıracağım. Hepsini kaldıracağım. Hepsini kaldıracağım.
Onları. Oradakileri.
Tamam, nereye gelmişler? Minnaklar, siz ne arıyorsunuz burada? Ha? Bizim kedinin vurduğu kuş. Ağzınızı yiyin. Nasıl kalktılar hepsi?
Bunları da kaldırdın mı oradaki?
Bir tanesi kaldı.
Tamam benim duman. Kaldır onu.
Kaldıracağım. Oğlum. Kalk hadi. Aferin benim kuzuma. Aferin oğluma benim. Bayağı arası var. Yakınlaştırdım telefonu biraz. O yüzden bu kadar yakın görünüyor. Arası epey var. Ay, ayağım toprak girdi. Ay. Battı ayağıma ya, parmağımın altına. Bak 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 bak. Aferin size. Bu da bizim şey değil mi? Evden getirdiğimiz yavrular. Şşş. Dün az daha şurada tam şu ağacın şeyinde kedi oraya kadar geldi kuşlara ramak kala saldırmaya. Bir önceki günde bu siyah yavrularımızdan birinin kursağını yırtmıştı. Yakından gösterecektim. Yem dökülüyordu kursağından. O kadar yırtmış yani, parmak, o yırttığı yere parmak giriyor.
Ya rahat bırakır mısınız şu hasta kuşu? Arap. Rahat bırak şunu yavruyu. Ay yavrum benim ya. Ay ay. Üf. Annem sen. Hıdır ya, bizim ilaçtan verseydik belki iyi olurdu ya.
Bunda başka bir şey var.
Ha, kafasında var büyük bir ihtimal onun.
Ha?
Kafasını şey demiyor baksana, dengeyi sağlayamıyor.
Tamam. Belde sorun var. Belde, beli kırık.
Beli mi kırık?
Beli kırık.
Ama kafanın üstüne devriliyor bak.
Yok işte bel.
Sarsaydık belini. Ya, acı çekiyor hayvancağız ya.
Çektirmiyor.
Direkt kafesin içine. <laughs>
Rampa kalkıyor artık ha.
He, kalsın biraz. Bak Mustafa abinin he?
Yabani geldi. Yabani geldi.
Hani ya o geliyor ki hep arada bir.
Ramiye bak. Ramiye bak. Yerinde duramıyor. Daha yabani.
Dün bu hasta kuşa da kedi saldırdı, tam götürüyordu, nasıl uçtu ta oraya gitmiş. Hasta hasta nasıl gittiyse kedi bir saldırdı orada. Aydın abi zor kurtardı. Koştu.
O yana yana sürme kuşları.
Kaldırayım diye ya.
Yok bu tarafa.
Kaldırayım diye. Acı kaldırayım dedim yani. Biraz
Arkasına sürme.
kanatları çalışsın. Kalktılar. <laughs> Aferin. Böyle kalkınca çok hoşuma gidiyor hepsi.
Bu tarafta da şey var.
Çok uzağa gitmeyin bak. Takla at, oğlum takla at. Aferin benim kuzuma bak sözünü. Bir daha at. Bir tane daha at oğlum. Aferin oğluma benim. Bir tane. Aferin. Bir daha at. Bir de inerken at. Atsana.
Ne duman?
Bu düzlüğü çok sevdiler. Bu toprak düzlenince burada. Size şimdi kafeslerimizin yeni yapılmış halini de göstereyim. Şimdi Mustafa abi de yapıyor şeyi.
Gizliyor, kendini gizlemiyor tabii. Ben büyük bir yer arıyorum.
Bu bizim kafesin son hali.
Dedim ya olabilirdi. Biri İstanbul'dan geldi dedi, biri Mardin'den geldi kuşlar dedi.
Böyle buralar taş bu kadar yükseldi.
Beyaza 500 lira para verdim dedi.
Bu da bizim minnak orada.
Binanın altında bir saldım. Kanatlarda ses yok, yabani gibi. Abi benim kuşun uçuşunu gördüm.
Kuzum. Böyle güzel.
Bize o tahtadan başka tahta var mı?
Böyle güzel oldu şimdi. Daha geniş oldu.
Yukarıda mı? Yukarıda yok abi. Bunu bir tek.
Böyle.
Tamam abi, birini 115, birini 118 kes.
Ha, iki tane burada zaten.
Nasıl oldu Mustafa abi?
Ayıralım mı bunu?
Hayır abi, birini 115, birini 118.
Ayıracaksın abi. Yapıyorum. Keserim ucunu da. Keserim.
Oo, vallahi bizimkinden daha mı süper oldu?
Değil mi?
<laughs> He.
Daha olmadı.
Yok güzel oldu. Ellerine sağlık. Vallahi abi mühendis olduğumu kanıtlıyorsun yani.
Yarın bir kanıtlıyor, kanıtlıyor. Bak yukarı çık.
Al Hıdır.
Vallahi güzel.
İkisi de yukarı çıkmış.
Bir tanesini 115, birini 118.
Ha?
115, 118. 115'ini yap Hıdır. İstersen. Bir dakika şunun ben çivisini çıkarayım. Nerede? Onda çivi var mı Hıdır? Eline bak.
Bugün çay getirdim. Soğuyacak vallahi. Minnak sen ne yapıyorsun? Niye çıktın orada kız?
Testereyle çeksene. Tamam.
He? Gel. Gel. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun?
Yok yok.
He minnak.
Ya şu üst taraftan işaretlesene şuradan.
Gel. Gel. Gel minnak.
Şöyle tutuyorsun koy. Yok.
Gel. Karınca var orada. Karınca, karınca. Bak karınca var. Isırırlar sonra seni.
Şöyle alsana.
Orada çok karınca var. Gel. Çok karınca var orada bak.
Ötekisi de kaç dedi? 115. 110 mu?
118.
Nereye çıkıyorsun onların üstüne sen? Gel ben buradayım. Gel benim yanıma. Gel. Gel.
Ulan benim gözlüğüm mü?
Gel aşkım sen gel. Karıncalar ısırır seni gel. Çıkamazsın oraya.
Gel oradan ağrı gel. Gel. Bu tarafa gel. Gel kuzum. Bu tarafa gel hadi. Gel. Gel aşkım gel. Gel. Aferin benim kuzuma.
Bu 115.
Gel.
Bunu da kes, bu 118 olacak.
Gel tatlım. Gel. Gel buraya gel gel.
Ha, bu.
Düşeceksin gel.
Tamam çekmesin.
Bak oradan uçan kafesin şeyine giriyor. Buraya gel buraya buraya buraya. Kediler bak gelir. Sinsice geliyorlar vallahi. Nereye gittin? Oraya mı saklandın?
Şuradan bekleyeyim ben ya.
Ha şu tarafı
Gel ben burada oturacağım. Gel benim ayağımın yanına gel gel.
orada çivi var.
Tamam tamam.
Keşke o tarafı kesseydik ya.
Tamam, kaçırdık.
Bu tarafı düzgünmüş ya. Tahtanın yanlış tarafını kesmişsin sen de. Olsun abi, çirkin duracak o şimdi.
Şşş.
Ya penseyle çıkarsana. Tutuyor mu kesiyor? Ha. Tamam, yeter sağlam ol.
Ne diyor, bundan bir tane daha mı istiyor?
Yok. Yok ki.
Aferin oğluma benim.
Tahtadan başka yok. Nereye gitti yavru ya?
Aferin paşama. Ha?
Emine yavru nerede?
Aha orada.
Nerede?
Aha kartonun altında. Kenarında. Gel kuzum yanıma gel.
O miskinin yine yumurtası var herhalde.
Gel buraya gel gel.
Ha, sağlam.
O yüzden mi uçamıyor?
Kırmış kanatlar. Gene durmuş.
Üşüyor herhalde, o sıcak şey arıyor.
Ya kartonun altında değil mi ya?
E çıktı oradan, ben ne yapayım? Kartonun altından çıktı. Şuralara bir düzen olaydı hayırlısıyla, şu topraklar ne ya? Şu topraklar ne bir düzelseydi.
Burada ince çivilerden var ha kartonun üstünde. He? Kartonun üstünde var ince çiviler.
Uzaklaşmayın.
Büyük çivi yarar. Bak çivi.
Fazla uzağa gitmeyin.
Sen mi kaldın?
Şu tarafa gitmesin de açık taş attım da ta oraya gittiler bir yuda. Gel buraya. Bak taş atarım oradan da bu yanına. Gözümüzün önünde olun. Vallahi yetişemeyik oradan kediler saldırırsa.
Bak
Gel. Beyaz bayağı uçtuydu, onu çekemedim. Ablamla telefonda konuşuyordum. O yüzden kuşların kafesten çıkışını da hiç çekemedim maalesef. Evet dostlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın. Nereye girmiş Hıdır, gördün mü? Hıdır. Bak.
Attığınız şey de oraya
Şuraya iki tane çivi çaksana.
<laughs> Kutunun altına girmiş oraya. Nereye girdin sen?
He?
He?
Bu köşeye attığımız tahtayı dursaydı ya.
Gel. Gel kuzum.
Bu köşedekini.
Buraya koyduk onu yarın şey.
Yok atmışsınız ya oraya. Bu köşedeydi ya. Onu mu yaptım diyorum yani. Şimdi koyarsın diyor.
Evet dostlar.
Hangisini vereceğim?
Görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın.
Ya bu köşede vardı ya bir tane.
Ha ya boş ver oğlum.
Onu yukarı kaldırırdın, yukarı çakardın.
Şunu versene de şu ufak olanı.
Vallahi içinde artık rahat rahat dikelebiliyorsunuz. İyi oldu.
Ha?
İçinde artık rahat rahat dikelebiliyorsunuz.
Doldursalar.